Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere tülbentlerimize yakışacak oldukça güzel tığ oyası modeli paylaşacağım. Modelimde tek renk kullandım ve yeşil tonumlandı çimenlerimizi oluşturmuş olduk, pırpırlı çimenlerimizin. Evet, model bu şekilde, hayırlısıyla başlayalım isterseniz. Evet, şimdi modelime başlamadan önce başlangıç kısmını göstermek istiyorum. Tığımda yeni başlayacak olan arkadaşlarımız için de farklı bir renk tonunda gösteriyorum. Tığımı sabitledikten sonra bir kere tığımın başını doluyorum. Şurada yapacağım modelde göstermek istiyorum. Başını bir kere doladıktan sonra tığımın iki bat zincirlerimizi iki zincir çekerekten hazırlamıştım. Şimdi ikisini bir, ikisini bir çekiyorum. 4 tane zincir, 2, 3, 4. 4 zincirimi çektikten sonra boşluktan giriyorum, kapatıyorum. Bana pırpırlarımız diyoruz. Bir tane zincir bir kere başında oluyorum. Sıradaki tığ battısına batıp 2, 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip boşluktan giriyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekerek devam ediyoruz. İlk başlangıcımız bu şekilde oluyor. Şimdi modelimize devam edelim. Başlangıç kısmımızın başlangıcını göstermeye çalıştım. Şimdi bir tane zincirimizi çekiyorum. Başını bir kere dolayıp sıradaki tığ battısına batıp 2, 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip boşluktan girip kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına batıp 2, 2 de çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip boşluktan girip kapatıyorum pırpırımızı. Evet. Alt bizim pırpırımız, çimenimiz bu şekilde devam ediyor. Şimdi modelimize geçelim isterseniz bu şekilde. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Bir kere başını dolayıp sıradaki tığ battısına batıyorum. 2, 2 de çekiyorum. Buna pırpır yapmıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Sıradaki tığ battısına batıyorum. 2, 2 de çıkıyorum. Buna pırpır yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip boşluktan giriyorum, kapatıyorum. Bir tane zincir başını bir kere doluyorum. Yine sıradaki tığ battısına batıp 2, 2 de çıkıyorum. Buna pırpır yapmıyorum. Bu şekilde ilk sırasını yaptıktan sonra 8 tane zincir çekeyim. Şurada bir düğüm oldu ama kusura bakmayın. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane zincirimi arka yüzünü döndürdüm. Bu pırpır yapmadığım kısmı çimenimizin tepesine batıyorum. Tığ battığımız boşluktan böyle battım ve birleştirdim. Pardon, tam tığ'a takıldı. Tekrar yapıyorum. Şöyle göstererekten yapmaya çalışayım. Battıktan sonra şöyle birleştiriyoruz. Pırpır yapmadığımız kısım. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi ön yüzünü döndürdüm. Döndürdükten sonra bu zincirimizin arasına 6 tane sık iğne yapıyorum. Başını almadan. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane yaptıktan sonra 5 tane zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5 tane zincir çekip boşluktan giriyorum, kapatıyorum. Tekrar aşağı inmek için 6 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bu şekilde yaptıktan sonra tekrar yine boşluk aradan giriyorum, kapatıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Başını bir kere doluyorum. Sıradaki tığ battısına batıp çimenlerimizi devam ettiriyorum. Pırpırlı olanlardan 1, 2, 3, 4 tane zincirle boşluktan giriyorum. Kapatıyorum. Bir tane zincir, tekrar devam ediyorum. 2, 2 de çıkıyorum. 2, 3, 4 tane zincir çektim. Kapattım. Bir tane zincirle devam ediliyor. 2, 2, 2, 3, 4 tane zincir boşluktan girdim, kapattım. Alt zeminimizi, tülbentimizin 4 bir köşesini bu şekilde tamamlıyoruz. Tamamladıktan sonra modelimize geçelim. Evet, tığımı sabitledim. Aynı renk tonunda yapacağım için dilerseniz farklı renk tonları da kullanabilirsiniz. Bu ortada 5 zincir çektiğim yer alandan burayı ilk önce birleştiriyorum. Bir tane zincir çekiyorum. İlmeğimi biraz uzatıyorum. Çok küçük değil, çok da büyük olmayan ortaya yakın bir ilmek örümceğimizi uzattım. Şimdi uzattıktan sonra şöyle arkasını döndürüyorum. Şöyle yapayım. Bu çimenlerimizin bir değil ikincisine batıyorum. Birer tane bir arada bırakmış olduk. Bir tane. Modelimizde de öyle aralarda birer tane bırakıyoruz. Şimdi bir tane zincir çektim. Ön yüzünü döndürdüm. Ön yüzünü döndürdükten sonra başını bir kere doluyorum ve bu örümceğimizin ikisini alıyorum. Bir tanesini bırakıyorum. Şöyle tam tutmaya çalışayım. Şimdi ikisini bir aldık, bir tanesini bırakmış olduk. Bir kere başını doladık. 1, 2, 2 de çıkıyoruz. Tekrar başını bir kere doluyoruz. Bu zinciri de sayıyorum. Bir zincir çekmiştim. Bunu da sayıyorum. Yanına bir tane yaptım. 2, 3, bir tane daha trabzanımızı yapıyoruz. 4 tane. 4 tane yaptıktan sonra 3 tane zincir çekiyorum. Aşağı iniyorum örümceğimin arasına. Ve bu aşağı inerken de 8 tane sık iğne yapıyorum.
Şöyle bu battığımda saydım. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. 8 tane yaptıktan sonra ben şu ipi hemen kesip geliyorum. 8 tane yaptıktan sonra bu 5 zincirimizin içine giriyoruz ve birleştiriyoruz. Şu şekilde tekrar ilmeğimizi uzatıyoruz. Yine aynı ayara yakın olsun hepsi. Bir örümcek yaptık. Şöyle bir dönüş yaptırıyoruz. Şimdi yaptırdıktan sonra burada bir 3 tane zincirle aşağı inmiştik. Tam onun dibinden batıyorum. Yanındaki dibinden batıyorum. Birleştiriyorum. Bir tane zincir. Ön yüzüne yine döndürdüm. Başını bir kere doluyorum. Yine örümceğimin ikisini alıyorum. Bir tanesini bırakıyorum. Yine 1, 2, 2 de çıkıyorum. Başını bir kere doluyorum. 1, 2, 2. Şimdi zinciri de saymıştım. 2 tane yaptım. 3 oldu. 1, 2, 2. 1, 2, 3 tane zincir çekip aşağı iniyorum örümceğimin içine. Ve bu aşağıya inerken de 8 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 6, 7 ve 8. Aynı yere tekrar bir daha batıyorum. Birleştirmiş oluyoruz. Bu şekilde. Tekrar ilmeğimi uzatıyorum. Bir tane daha yapalım. Bunlar toplamda 7 tane yapacağız. Dönüş yapıyorum. Burada 3 tane zincirimizi indirmiştik aşağıya. Tam onun dibinden batıyorum. Şöyle birleştiriyorum. Kapattım. Bir tane zincir ön yüzünü döndürdüm. Bir kere başını doluyorum ve örümceğimizin ikisini alıyorum. Şöyle bir tanesini bırakıyoruz. Takıldılar. Bir tanesini bırakıyoruz. Şöyle 1, 2, 2. Başını bir kere doluyorum. 2, 2. 3 oldu. 1, 2, 2. 4 tane olduktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. Aşağı iniyoruz. Ve aşağı inerken de 8 tane sık iğne. 2, 3, 4, 6, 7 ve 8. 8 taneden sonra aynı yere bir daha giriyoruz. Ve bu şekilde tekrar yine devam ediyoruz. Bir örümcek aynı şekilde olduğu için arkadaşlar sizi sıkmayayım. Bu şekilde örümceğimizi birleştiriyoruz ve 4 tane yaptıktan sonra 3 tane aşağı iniyoruz. Üçüncüde 8 tane de buraya sık iğne yapıyoruz. Bir tane 7 tane yapalım. Şu ekleme kısmını da göstereyim.
Evet, sonuncuya gelmiş olduk. Şimdi beraber yapalım. Şimdi 2, 3 tane zincirimi çektim. Şimdi aşağıya iniyorum aşağıya. Evet, 4 tane yaptıktan sonra. Şimdi burada bir tane atlayıp ikinciden eklemiştik çimenimizin. Burada da bir tanesini bırakıyoruz. İkinciden alıyoruz. Bu sadece ne sık iğnesini yapmadan 3 tane zincir çekip aşağı indikten sonra yapıyoruz. İkinciden tığ battığımıza batıyoruz. Pırpırımızın birleştirdik. Şimdi birleştirdikten sonra şöyle dönüş yapıp bu örümceğimizin aşağı inmek için 8 tane sık iğne yapacaktık. Buraya da yapıyoruz yine, devam ediyoruz sık iğnelerimizi. 8 tanemizi 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8. 8 tane yaptıktan sonra tekrar yine boşluktan bu 5 tane zincirlik içine giriyoruz ve kapatıyoruz. Birleştiriyoruz. Bir tane zincirimizi çekiyoruz ki ipimizi kesmek için. Şimdi elimde biraz top bozuldular. Bu şekilde modelimiz. Ben şimdi ipimizi kesip hafif bir ütü basacağım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Evet, bir modelimin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip bana destek olursanız çok mutlu olurum. Ayrıca yorum yapan, beğeni yapan, destek olan arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür ederim. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere.